Gül hastalığı tedavi edilmezse kalıcı deformasyonu ve görme kaybı riski. Gül hastalığı tedavi edilmezse burun ve yanaklarda cilt kalınlaşır ve pütürlü, şişkin bir görünüm alır. Bu durum rinofima adı verilen burun deformasyonlarına yol açar. Boyunda ve yüzdeki kızarıklık zamanla kalıcı hale gelir, geçici kızarıklıklar yerini sürekli iltihaplı kırmızı bir görünüme bırakır. Bu da kişinin dış görünüşünü olumsuz etkiler. Gül hastalığının gözleri de etkileyebileceğini unutmamak gerekir. Gözlerde kuruluk, yanma, kaşıntı ve iltihaplanma gibi şikayetler artar. Tedavi edilmezse bu durum görme sorunlarına yol açar. Bacaklarda ince kırmızı damarlar, telanjiektazi daha belirgin hale gelir. Bu damarlar kalıcı izlere dönüşür. Tedavi edilmezse ciltte kalıcı lekelere yol açar. Tedavi edilmezse kötü sonuçlar doğurur. Gül hastalığı ilerledikçe bu belirtiler daha şiddetli hale gelir ve kalıcı cilt deformasyonları ile göz problemleri ortaya çıkar. Ayrıca kişinin estetik kaygıları ve sosyal yaşamı üzerinde